Merhaba arkadaşlar. Size hayırlı, hepinize de hayırlı günler. Bugün açılışı eşimle yapıyoruz. <laughs> Yazmam da nasıl olmuş? Böyle çirkin olmuş. Bugün ne yapıyoruz? Bugün eşim işten yeni geldi. Daha ben de sabahtan beri ev işleri görüyorum. Evin içinde kaç günlerdir evde duramadığım için işe git, yaylaya git, bahçeye git, benim evin işleri kaldı. Yani yapıyorsun da mecburiyetleri yapıyorsun. Bugün dip köşe detaylı girdim. Şöyle çamaşırlarımızı falan yıkattırdım, serdim. Bir makinede içinde var neyse. Eşim işten geldi, biraz çay içelim dedi. Şöyle çayla kurabiye. Nereden görünecek o şöyle. Kurabiye, bisküvi bir şeyler koyduk. Yiyeceğiz, atıştıracağız. Bugün böyle açılış yapalım dedik. Biraz sonra da şeye gideceğiz biz. Emine kardeşime. Yemeğe gideceğiz. Geçen gün göstermiştim Emine kardeşim. Ben komşumuz oluyor. Hem komşum hem arkadaşım demiştim ya size. Ona yemeğe gideceğiz bakalım. Leyla kardeşim gelecek. Leyla, Sefa, annem geli falan hepimizi. Benim kız geli falan çağırdı. Kızın kaynası geli falan. Hepimiz bir toplanıp gideceğiz nasip olursa bakalım. Orada akşam yemeği yiyeceğiz. Bir de böyle bir atıştırmalık yapalım dedik biz. O zamana kadar dayanamayacağız. Saat şimdi 5, ikindi yeni oldu daha. <laughs> E bakalım bugün de böyle olsun dedik. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Sen de merhaba desene.
Merhaba arkadaşlar.
Eşim pek çıkmayı sevmiyor da. <laughs> Bugün zorla çıkarttım. <laughs> Gönül ettim. Sen de gel ki biz kahve çeken. Aman çayı çeken çekem dedim. Ha öyle işte. Heh, bak çaylar. Tavşan kanı çaylarımız. Şöyle. Bakın tabaklarımız da biri pembe. Şöyle altlıkları. Biri yeşil. Onunki de yeşil. Dur bir. Şöyle. Bunları kızım verdiydi bana. O hediye etti. <laughs> Ha şöyle bir yiyiverem dedik bakalım. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bizler iyiyiz. Şöyle Allah'a şükür bakalım. Bugün ikimiz bir şey yapalım dedik. Çoluk çocuk da yok bugün yanımızda. Böyle ikimiz bir dedik. Şey yapalım bakalım. Çay içerken biraz sizinle sohbet edelim dedik. Biraz çayımızı içelim, dinlenelim. İşlendim, sabahtan beri yoruldum. Benim de telefon elimde tutuyorum şöyle. Onun için sarsılıyor, sürekli kıynaşıyor. Bir tripod alacaksın arkadaşlar. Bir kardeşim hediye ettiydi tripod, onu kırdık. Yeni tripod alacağız bakalım. Daha ona sıra gelmedi. <laughs> Nasıl kurabiyeler, güzel mi? Ben şu an çok yemek istemiyorum. Birazdan yiyeyim diye.
İyi bakalım arkadaşlar. Biz çayımızı içelim, yemeğimizi yiyem. Yani kurabiyelerimizi yiyem. Yemekte sizden görüşürüz. Biz şimdi neredeyiz? Emine kardeşe şeye geldik, yemeğe geldik. Allah razı olsun, bizi yemeğe çağırdı. Bu da oğlu Hüseyin. <laughs> Şöyle. Bu da benim kardeş oluyor açık kenarda yakından. Rahatsız oluyor biraz. Pide yaptırmışlar da böyle. Allah razı olsun, herkes var şöyle bakayım. Benim Yusuf albüm de var orada. Bidi bidi geziyor. Şuna şuna. Heh, bak kaç kişiyiz.
Herkese bardak yetti mi?
Böyle. Yetti yetti, bardaklar yetti. Bedirhan sen de otur kuzum lan. Aha ıspanaklıdan yiyin hadi. Yiyin yiyin. Burada burada Ahmet Han burada. İclal yandın mı kız? Yazık, bunlar da denize gitmiş, şuna bak. Bak bana bir.
Kız.
Bana bak bir bana.
Arkayı şey arkası yanmış.
Kıpkırmızı yanmış. Arkası daha çok yanmış sırtı.
Canım benim. Ama çok çok akıllı.
Anne afiyet olsun. Evin içi karanlık.
Allah maşallah.
<laughs> Afiyet olsun diyor.
Çok akıllı. Yakışır.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Ben yaptım ben.
Aferin sana.
Yoksa
Evleri de Hüseyin çok güzel düzenleme yapmış.
Gitmesin o derler.
<laughs> Çok güzel. Aha bak ışığı yaktım anne, göründün. Afiyet olsun. Bak evler çok çok güzel derneklenmiş. Hüseyin yapmış. Aferin sana.
Hadi bismillah bakalım.
Biz yemeğimizi yedik şöyle. Ev sahibimiz Emine kardeşimiz dua edecek.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezi et'emena ve segana ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereket halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Devamı devlet nasibi cennet, sofralara bereket, yiyenlere afiyet, ölenlere rahmet, geride kalanlara sıhhat ve selamet ver ya Rabbi. Soframız nur dolsun, haneler mamur olsun, belalar kazalar geri dursun.
Amin.
Soframız artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin, Allah bereket versin.
Amin.
Çalışıp kazananlara, emek verip pişirenlere, yiyenlere, sana şükür diyenlere, fakirlere verenlere, vatanını, dinini sevenlere hastalık ve yoksulluk gösterme ya Rabbi.
Amin.
Allahümme zid ve la tengüs bi hürmetil Fatiha.
Amin. Arkadaşlar Emine kardeşimin evindeydik ya bugün. Herkes gitti, dağıldı, yedik, içtik. Allah razı olsun hepsine de. Bu arada Emine kardeşimin evini de delikanlı oğlu var maşallah. Kız gibi işlenmiş, her tarafı temizlemiş, düzeltmiş. Ama şurada çocuklar kağıt kestiler. Onlar kağıt gibi oldu. Şimdi biz size ne göstereceğiz? Bak.
Açık mı?
Aç da göster. Emine kardeşim oğluna çeyizler almış. Onları gösteriyoruz. Şöyle morlu morlu lif takımları. Çok güzel. Kız olmadığından kız çeyizleri de almış. <laughs> Kız olmadığı için kız çeyizleri de almış. Bunlara normalde olanlara kızlara alınır ama Peki.
Poşetlik.
Ha, o da poşetlikmiş. Bakın nasıl güzel. <laughs> Ne güzel. Kız şeyli. Figürlü.
Bebek olarak da kullanabiliriz doldurup içine.
Evet. Evet, esas içini dolduracaksın, bebek olarak kullanacaksın.
Gül poşet olmaz dedi.
Ne güzel.
Bebek için yapalım dedi.
Aynen.
Ona da kırmızı alıverdim de.
Şey dolduram içine. Silikon dolduram içine.
Birini de Oğuzhan'la Emircan'a alıvereceğim hediye.
Süs olur. Ha, çok güzelmiş. Bakın. Böyle görmemiştim ben.
Kaç sene önce getirdim.
İlk defa görüyorum. Poşet gördüm de böyle görmedim. Çok güzelmiş. Güle güle kullansın. Hepsini aç Emine, göster bize sen.
Tamam.
Emine kardeşim. Çok güzel. Gerçekten şunlara bakın. Nasıl güzel özen özene yapmışlar. Şuna bakın bir. Bu ne? Bu da lif değil mi Emine? Bu da böyle.
He, dörtlü takım işte.
Ha, evet.
Bir takım da teyzesi alıvermiş.
Onları biliyorum da bu ne ki dediydim de evet.
Onları da gelirken getirecek.
Hı.
Bu böyle elini sokuyor.
Evet gördüm. O da öyle şeyli. Bak bunlar hep değişik değişik modelleri şöyle.
Şöyle.
Renkleri aynı takım da.
Bu da elini geçiriyor içine.
Böyle değişik modelleri. Bu da yakalı. Şöyle yakalı gibi modeli.
Bunu da İstanbul'daki kardeşim almıştı. Kendi çocuklarına, bana da alıverdi.
Heh. Kardeşi hediye alıvermiş yeğenine. Şöyle. Hazır şeyle ama el örgüsü gibi. Hazır değil mi? Şu elle mükemmel hazır şeyle.
Hı hı.
Ama aynı el örgüsü gibi Emine, çok güzel.
Hazır.
Sert duruyor bir de ha.
Ha, kaç sene önce?
Gerçekten el örgüsü gibi.
5-6 sene önce.
Havlu. Öbür ne, poşette ne var? Başka?
Onlar da bebek kıyafetleri.
He, torun olursa diye bebek kıyafetler almış.
Torunuma. <laughs>
Güzel. Bebek çorapları falan işte.
Çorap.
Onlar hepsi çorap herhalde değil mi?
Evet.
Şöyle poşetiyle şuraya göster, koy görürsün sadece poşetiyle şöyle şey yapayım. Hep kız şeyleri. Kızı yok ya, kız özeniyor.
Kızı.
İnşallah torunun kızı olur.
Kızımız olur.
Bunlar da bebek kıyafetleri herhalde.
Aynen.
Torunları olunca diye herkese bebek hediyesi götürür. Sağ olsun. Bunları da işlerinden güzel gelenlerden kendine koymuş, kıyamamış.
Evet.
<laughs> Torunlarım giysin diye.
Torunum için ayırdım.
Bak oğlan şeysi de var, kız şeysi de var. Ne olursa giyecek.
Burası önü. Bu da arkası banyoya gidiyor.
Evet. Bak arkasında da var. Resim önünde de var. Arkasında arkadan görünüşü, önde önden görünüşü var. Ona da kız kıyafeti. Onun aynısı mı yoksa?
Bu da aynısı da ikisi olan olursa bir kız bir oğlan diye aldık.
He. <laughs> Ya da kız olursa onu giyecek, oğlan olursa onu giyecek diye.
<laughs> Aynen.
<laughs> Güzelmiş. Sen onları göster sonra paketleyeyim tekrar Emine. Göster göster koy.
Pijaması. Bu da
Pijama atletmiş. Daha oğlu evlenmedi bu arada, kız arıyoruz bakalım. Kızlarınız falan varsa. Kaç yaşında? 29 mu? 28 mi yaşı?
29.
29 yaşındaymış bak.
92 doğumlu.
Heh. Oğlumuz iyidir. Ona göre gelen yaşa.
Bir evin bir oğlu.
Hı. <laughs> O neyle?
Annesinin kuzusu.
Annesinin kuzusu yazıyor <laughs> atlette.
Tabii.
Kuzu var. Kuzu resmi de var. Şöyle ya kuzu figürü.
Bu da aynı ikisi de. Doğdu aldıydım da ele götürme anne benim o benim çeyize koyduydu.
Ha, evet. <laughs> İçine bak.
Ben de koydum.
Ya gel Allah göstersin inşallah. Babam diye söylemiyorum. Çok tatlı bir kızı var. Vay.
Evet. Büyük bunlar bayağı 3-4 yaş.
Onda ne yazıyor? Evin tatlı belasıyım, stresin ilacıyım. İyiymiş. Çocuklar öyle, bebekler tabii. Gerçekten bebekler öyle. Onu yazıyor herkes. Herkes beni sevecek o kadar. <laughs> Herkes beni sevecek o kadar diyor. Bir de şu patiklerini çıkar. Onlar da patik herhalde. Güzelmiş.
Fazla değil işte birer ikişer alıyor sanki.
Canım senin oğlan daha da alırsın. Bakalım bir şeyin adı belli olsun. Bu da şöyle oya. Oyalı yazma yani. Oyası da çok güzel.
Teyzesi yaptırıyormuş.
Ha, teyzesi yaptırıvermiş diyor. Çok güzel. Bunlar da patik. Mantarlı patik. Mantar deniyor bunlara. Bu da Tunus işi deniyor. Çilekli. Tunus işi patiklerden bu da. Bu da 5 şişle patik.
Bu da 5 şiş.
Bu da Tunus işi. Tunus işi bunlar. Tığ şişle örülüyor. Ben çok ördüm. Feyzan çeyizine dünya kadar ördüydüm. Onda ne var?
Bunlar da bebek kıyafetlerimiz.
Gel gel Allah göstersin inşallah hayırlısından. Aha Galatasaraylılar ya. Ben bu renkler için doğmuşum diyor.
Bu da Hüseyin'in küçüklüğü.
Ben küçük atleti. Küçüklük atleti.
Kendi giydiydi.
Ha.
<laughs> Kendinin.
Çocuğu da giysin diye koydum. Tertemiz de duruyor.
Evet. Hatıra.
Herkes gitti kalabalık da ben de TNL'de çekem diye. Onlar varken çekmedik gali.
Bu da oğlumun küçük giydiği kıyafeti ayırdım.
Evet giydiğinden. Ha, iyi. Eskiden bu kadifeler ne modaydı be?
Ha.
Benim Yusuf'un vardı.
Hırgalı.
Aynı bu renkten de başka renk de vardı.
Şu da sade ceket. Kimisi Altıntaş'tan aldı. Değil yani.
Ha, çok güzelmiş o da evet. Bir tarafında ev var. Bir tarafında ne var? O tarafında ne var? Göster bakayım ben göre.
Mantar mı ev mi?
Göster.
Tavşan mı?
O ev o da tavşan herhalde. Tavşan gibi bir şey.
Çıt çıttı.
Koy bakalım. Ya da köpek yavrusu mu tavşan mı bilemedim neyse o.
Ayı mı?
Bilmiyorum.
Bu da kız için. Bu da 7 yaş falan.
Evet. O da böyle bir pandalı kıyafet.
Kız kıyafeti. Bu da pijama.
Şunda da havlu kenarları var herhalde. Onları da çıkar. Ben şöyle tutayım kamerayı. Çıkar göster şeye.
Görsünler çeyizleri canım. Genç kızın, genç oğlanın çeyizleri görülür, bakılır.
Evet.
Şöyle.
Belki hayırlı bir nasip olur.
Evet, inşallah Allah'ım hayırlı nasipler versin. Heh. Bunlar da hep böyle şey havlu kenarları almış da çeyiz için çocuk oğluna. Havlularını alıp çekecek onlara. Şöyle şeyleri halkalılardan örülmüş de.
Halka.
Hepsinin modeli ayrı ama güzel güzel bak. Modelleri güzel güzel.
Bir kızın olsaydı da verseydin iyiydi arkadaşım. Yok.
Evet, yok benim kızı kaptılar.
Evet. <laughs>
Herkes özgür. Benim kız da komşunun oğlunu sevdi. Allah hayırlı geçim versin. Onu da hem köylüm hem komşum ona verdim.
Amin amin. Herkesin vardır nasibi.
Nasip. He. Aç bak bunların şeylerin işlerine koyduk. Hangi düşen o? Bunların işlerine koyduk. Bu sepetli. Şöyle. Sepetli takım almış bunları. Şöyle göstereyim. Sepetli oluyor ya böyle sepet dikilecek bu ama böyle sapı da var.
Dikince de yine göstereceğiz sonra.
He. Dikilecek. Bunlar da kenarları için, öbür tarafları için. Şunlar da. Şöyle düz düz renk havluya çekiliyor. O da düz renk havlu. Bu birazcık renkli olduğu için bunu sadece düz renk havluya koyduk. Onlara ben bir ara çekivereceğim. Onları nasip olursa geçirivereceğim. Bu da böyle. Böyle geçireceğiz bunları.
Böyle mi göstereceğiz?
He, öbür tarafını da göstersen olur. Ben öyle sarıp koymuştum. Bunları hepsini bir almış o da. Bir de havlularını almış. Biz de havlulara şey yaptık. Bunları hani renklerine uygun olaraktan karar edik. Bunlar da böyle, dur şöyle göstereyim. Kalpli. İki küçük kalp. Şöyle.
Küçük, büyük, orta herhalde.
Bir tane büyük kalp var. Bunlar ikisi aynı.
Aynı mı?
Aynı büyüklükte de. İki küçük kalp, bir büyük kalp yapmışlar. Onları daha dikmediğimiz için şöyle sadece böyle gösteririz. Bir ara diktiğimizde de gösteririz merak edenlere. Havlu da bu tarafı desenli. Dur bir dakika Emine. Bu tarafı şöyle çok güzel desenli Emine kardeş almış. Kadife gibi böyle yumuşacık güzel desenleri var.
Şöyle gösterelim de toplarız.
Heh, evet. Bunları sonra toparlarız. Erkinin de bu da gene sepetli. Böyle sarı sepetli. Gene kenarlarının şeyleri var. Havlusu da şöyle sarı sarı çiçekli havluları var.
İyice görsün.
Şöyle güzel. Çok güzel havluların Emine, süper. Ben çok sevdim. Bayıldım havlularına. Yumuşak yumuşak çiçekli.
O senin güzelin canım arkadaşım. İyi ki varsın.
Evet. Yumuşak yumuşak çiçekli. Getir onu da buraya koy. Bu da böyle bir değişik. Bu da modeli. Şöyle değişik modelli.
Boş mu da?
Boş değil. Bunun deseni var Emine. Şurada deseni var. Bak. Rengi uyanları biz şey ettik. Karar edip koyduk içine de.
Hem kelebekli.
Sonra şey oldu mu? Sade deseni burada bunun. Şöyle kendinden kelebek desenleri var.
Şöyle. Sade deseni burada. Şurada. Rengi uyuyor diye şöyle bakın bunu koyduk. Şuna da aç bakalım onunki nasıl.
O da sepet.
Aynı o da sepetliymiş. O da tek sepet. Büyükçe tek sepet. Kenarlarındakiler de kenarlar için şu uçları için, şuralar için. Şu kenarlardakiler. Onun deseni de böyle.
Yüzü de bu taraf.
Bakın arkadaşlar çiçekleri böyle kalkıyor.
Çiçekleri.
Şey çiçekli böyle. Güzel çiçekleri şöyle. Bir ara ben Feyza'nın çeyizinde de mor mor böyle kelebekli almıştım.
Modelleri.
Böyle kalkıyordu çiçekleri, kelebekleri. Değişik modelli.
Şunu da göstereyim mi?
Hı hı. Bundan da böyle bu havlunun aynısı bu. Şöyle. Ama onun içine şey koyduk.
Rengi değişik.
Kendi kullanacakları varmış. Onlara da havlu alıp çekeceğiz. Kullanacak bunları. Eskiden önceki şeylerden.
Kaynananın havlu kenarları.
Bu da kaynana işi. <laughs> Bunlara yani bunlar hep böyle bak bu çilek, karanfil. Şu ne bilmiyorum. Bunların isimleri oluyordu hep.
20-30 sene önceki modası.
Evet. Şu da papatyayı da maviyle örmüşler. Bunlar da bir önceki kendi şeyleri.
Tersini göstersene.
Allah. Gösterdim orasını. Şöyle.
Ondan o aynı mıymış?
Aynı zannediyordum. Değil herhalde.
Değil gibi sanki.
Evet. Bence de değil gibi. Şöyle.
Değil değil.
Evet değil. Çiçekler aynı da şey değil. Model şeyi.
Modeli değişik.
Çiçek modeli değişik. Şöyle aynı zannetmiştim de değilmiş. Aynı demiştim biraz önce. İyi bakalım arkadaşlar. Hadi size hoşça kalın.
Ben şu tane iğne gösteren mi?
Ha? İğne oyalar mı var? İğne oyaları varmış. Bir de onları gösterecek bakalım. Ben iyi akşamlar diyordum size. Şöyle iğne oyaları var. Arkadaş örtünüklerin değil mi bunlar senin?
Hı.
Şimdi arkadaş yaptırmış bunları, örtünüyor güzel güzel. Şuna bak iğne oyalarına.
Daha örülüyor. Bunlar da kaç sene öncekinden, yeni değil.
Örülüyormuş daha. Bir şey değil he. Şunlar da bir ayrı şöyle.
Gül tam 20-30 tane yaptırmış, 2 milyarlık buna almış.
Öyledir.
Bu da dut oyası.
Bu da dut oyasıymış. İğne oyası dut. Şöyle tek göstereyim. Şöyle elimde görün.
Bunu da göstereyim mi?
Göster.
Bu da kullanacak.
Onu gül yaptırıverdi sana değil mi?
Ha.
Bu neyle? Yıldızlı mı?
Böyle bu da.
Yıldızlı deniyor herhalde bu da, bilmiyorum neyle. Yıldız gibi de. 2, 4, 6 şeyi var.
Bu da bir değişik.
Şöyle. İyi bakalım arkadaşlar. Hadi herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Huzurla kalın.